Selamünaleyküm Murat abi. Ee, epey zamandır görüşemedik abi. Başımıza gelen e, ufak bir hadiseden dolayı e, yoktuk. Sana bir Broadway koltuğumuz sözümüz vardı ama e, nasip olmadı, yapamadık. E, kusura bakma abi, özür diliyorum. Tam da e, senin çubukları e, keşfetmişken başımıza gelen bir hadise bu. E, şükürler olsun Rabbime. E, hiçbir sıkıntımız yok, problemimiz yok. Buna istinaden e, bir video çekmek istedim. Hem senin çubuklarla alakalı video çekmek istedim. Şimdi burada önümde aynı iki tane şeyim var. Başlık bezi diyelim buna. Bunun içerisinde birinde beş gram altın var. Birinde de e, bronz var. Yanında da bakır falan var. Bunları tabii ne olduğunu bilmiyoruz. Şöyle atıyoruz abi. Birini oraya, birini buraya. Şimdi burada e, çubukların, şimdi sen açıkken yapıyorsun ya abi. Ben kapalıyken yapmayı tercih ediyorum. E, kapalı şekildeyken hani malzemeyi, ürünü görmüyoruz ya abi. Görmediğimiz için tabi bunların şimdi ikisi yerde abi. Tek olduğum için video belki biraz zor olacak ama şöyle inşallah doğru olacak. Yerde abi senin tutuş pozisyonu, tutuş pozisyonu dediğin olaya katılıyorum abi. Şimdi tutuyorum. Doğru tutuş pozisyonu abi. Tutuyorum. Geliyorum abi. Başlığın bir tanesi burada yerde abi. Biri şurada, biri şurada. Hangisinin ne olduğunu bilmiyorum kesinlikle. Bunu şöyle bir tutuş pozisyonu yapayım abi. Yanlış tutuş pozisyonu. Yani bir tık aşağıda tutuyorum. <clears throat> Çubuklarım burayı buluyor. Doğru tutuş pozisyonunda ise bak abi burayı buluyor. Tabi bunlarda şimdi bakacağız bir de ne var diye. Şimdi şu doğru bana göre.
Yani senin videona istinaden bunu çekiyorum. Ee, bunu ben yaklaşık bir buçuk yılda keşfettim. Hani diyorsun ya abi çubuk e, tutmak saz çalmaya benzer. Kesinlikle ve kesinlikle doğru abi. Çünkü e, yanlış tuttuğumda abi şöyle mesela yanlış tutuyorum. Çubuklar buraya gidiyor. Yukarı adam böyle tutuyor çubuğu. Kardeşim böyle bu çubuğu tutuyor adam bu çubuk böyle. Hah, buyur abi. Çubuk ralli yapıyor. Yani adam almış çubuğu, çubuğu böyle tutuyor adam. Kardeşim böyle çubuğu nasıl tutacaksın? Al. Hah. Böyle tabii ki her şey, yani kollarının değmemesini, hepsini, ellerin buraya değmemesini, hepsini tabii ki bir zaman aşımıyla öğrendik. Ee, sen de video yapmışsın bunları. Bunları da gördüm. <clears throat> Tutuyorum abi, doğru tutuş. Hemen buraya geliyoruz. Şurayı noktalıyoruz. Çubuklarımızı bırakıyoruz abi. Elimizi alıyoruz. Videomuzu bizim doğru tutuş pozisyonunda bulduğumuz e, doğru tutuş pozisyonunda bulduğum bezimi açayım abi. Şöyle. Yani bir de zımbalıyorum onu yani. Ha bak kaç, kaçmasın diye. Şöyle bıraktım abi. Doğru tutuş pozisyonunda bulduğum bak abi bu. Gram altın beş gramdır. Şurada diğer tutuşumda yanlış hedefe gitti. Bronz bunun içinde abi. Ben doğru tutuş pozisyonunda bunu buldum abi. Ve kesinlikle ve kesinlikle doğru. Yüzde yüz. Yüzde yüz sonuç ama çubuğun ne dediğini kesinlikle ve kesinlikle abi çok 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 iyi bilmeli. Yoksa mümkün değil, hiçbir şeye varamazlar. Bedava kazırlar. Yani çubuğu aldım hemen araziye koşa koşa gideceğim. İşte hemen şunu yapacağım. Öyle bir şey yok. Ama Allah nasip ederse abi çok yakın bir zamanda, yani ilkbaharda inşallah resmi bir çalışmamız olacak. Allah nasip ederse. Teşekkür ediyorum abi. Allah'a emanet ol.